Bismillah, velhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bir önceki sohbetimizde yalancı peygamber Reşat Halife'den bahsetmiştik. Kardeşlerim, İslam tarihinde Allah Resulü Efendimizin zamanından başlayarak günümüze kadar yalancı peygamberler eksik olmamışlardır. Museylemetül Kezzab Allah Resulü Efendimizin zamanında çıktı. Ben peygamberim iddiasında bulundu. Allah Resulüne götürdüğü teklif şöyleydi. Yeryüzünün yarısı sana, yarısı bana. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona dedi ki, yeryüzü Allah'a aittir. Kime dilerse ona verir. Ve nihayetinde Efendimiz'den sonra Halid bin Velid Hazretlerinin kumandasındaki askerde kafir olarak cehenneme gitti. Yemen'de çıkaran Ansi isminde birisi, bilmem ne Ansi, o da öyle kafir olarak geberdi gitti. Diğer zamanlarda erkeklerden çok peygamberler çıktı. Efendimizin zamanında veya vefatından hemen sonra Museylemetül Kezzab'ın yanında bir de bir kadın peygamberlik iddiasında bulundu. Emeviler zamanında birkaç tane erkek peygamberlik davasında bulundu. Hepsi böyle cehenneme gavur olarak geberdi gittiler. Bir zamanlar da bir kadın gene Emeviler zamanında veya Abbasiler zamanında peygamberlik iddiasında bulundu. Çağırdılar, getirdiler. Ulemalar ona dediler ki, bak Cenab-ı Hak diyor ki, Hatemen Nebiyyin, Allah Resulüne peygamberlerin hatemi sonuncudur buyuruyor. Kadın şöyle dedi. Hatemen Nebiyyine diyor. Hatemen Nebiyye demiyor. Yani erkeklerin nübüvvetinin sonudur Hazreti Muhammed. Ama fakat kadınlar demiyor. Ben kadınım. Böyle saçma sapan şeylerle milletin kafasını karıştırmışlardır. Şimdi günümüzde 1999'da bir Müslüman tarafından öldürülerek cehenneme gönderilen Reşat Halife de böyle yalancı peygamberlerdendir. Mısır doğumludur. 1935 doğumludur. Amerika'ya tahsil yapmaya gitmiştir. Kimyagerdir. Kimya okumuştur. Sonra Haçlı ve Siyonistler onu parayla satın almışlar.
Yine aynen şekilde Mısırlı Ahmet Subhi Mensur, o da Ezher Üniversitesi hocalarındandır. Onu da parayla satın aldılar Haçlı ve Siyonistler, Yahudi ve Hristiyanlar. Bunların ikisi beraber çalıştılar Amerika'da. Çok oyunlar oynadığı, sahtekarlıkları anlatılıyor. Kazzafi ile buluştuğunu, Kazzafi'ye sen peygamberim diye iddia et demiştir. Kazzafi kabul etmemiştir. Kazzafi hadislerin ve sünnetlerin inkarını öğretmiştir. O da oradan yola çıkarak Allah Resulü'nün hadislerini ve sünnetlerini inkar etmiştir. Reşat Halife sapıklıkta, dinsizlikte, imansızlıkta küfrün ve dinsizliğin zirvesine çıkmıştır. Bi en iddi'an nübüvvete, peygamberlik iddiasında bulunmuştur. Ve ennehu Resul misak, misak peygamberidir. Yani Cenab-ı Hak Ali İmran suresinin 81. ayetinde buyuruyor ki ben bütün peygamberlerden söz aldım. Eğer peygamber Resul Hazreti Muhammed'e kavuşursanız ona iman edeceksiniz, ona yardım edeceksiniz, onu tasdik edeceksiniz. Siz de ümmetlerinize böyle söyleyin buyuruyor. Bu da ben Resul Misak'ım, yani ben o sözleşmenin Resulü benim buyuruyor. Keferetül Fecre. Oysa ki Allah Celle Celaluhu bundan sonra peygamber gelmeyecek diyor. Ahzab suresinin 40. ayetinde bunu bize anlatıyor. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam İnnemâ hu hâtemun nebiyyine lel murselin diyor. Reşat Halife yalancı peygamber. Hazreti Muhammed nebilerin hatemidir, Resullerin değil. Ben Resulüm. İnşallah bu sohbetimizde kavuşmasa da gelecek sohbetlerimizde Resulün ve Nebiyin farklarını, manalarını size anlatacağız. İkisinin aynı manaya geldiğini ulemanın dilinden tespitleriyle anlatacağız. Amerika'da bir camiyi kendisine merkez olarak kabul etmiştir. Resul olduğunu insanlara duyurmuştur, tebliğ etmiştir. Ali İmran suresinin 81. ayetinden maksat kendisinin olduğunu söylemiştir. İslam dünyasında devlet reislerine gönderdiği mektuplarında ben son Resulüm, bana iman edin diye haber göndermiştir.
1980 yıllarında peygamberliğini ilan ettiğinde ulemalara, büyüklere yazdığı mektupla benim peygamberliğimi kabul edin diye ilan etmiştir. Reşat Halife'nin diğer yalancı peygamberler gibi 1990 yılında bir Müslüman tarafından boğazlanarak öldürülmüştür. Bazı rivayetlere göre de hançerlenerek öldürülmüştür. Böylelikle cani cehenneme gitmiştir. İbrahim Avad isminde bir ilim adamı, doktor aynen şöyle diyor. Reşat Halife'nin diyor, Kur'an'ı diyor tercüme etmesi diyor, cehlun ve nercesiyetun. Büyük bir cahillikle Kur'an'ı tercüme etmiştir. Ve nercesi, yani ilkbahar aylarında çıkan çiçekler gibi yanar döner. Bir parlamıştır, biraz sonra öldürülerek söndürülmüştür. Ve tetavvele alallahi ve resulihi. Allah'a ve Resuluna karşı dil uzatmıştır. Edepsizlik yapmıştır. Yalancı peygamber olunca böyle olurdur. Peygamberler kitap getirirler, nübüvvet getirirler, insanlara hakkı ve hakikati anlatırlar. Her peygamber kendisinden önceki peygamberin hak olduğunu, davasının düzgün ve doğru olduğunu anlatır. Ama Reşat Halife peygamberimizin sünnetlerine ve hadislerine uymayın diye gavurluk yapmıştır. Aynen Türkiye'deki inkarcı ilahiyatçılar gibi. İnkarcı ilahiyatçılar acayip aynen yalancı peygamber Reşat Halife gibi hadisleri ve sünnetleri dinsizce inkar ediyorlar. Oysa ki Kur'an-ı Kerim hadislerin vahiy olduğunu müteaddit ayetlerinde bizlere anlatmaktadır. YouTube videolarımızda dinlerseniz üzerinde gereği kadar durmuşum Allah'ın inayetiyle. Ayetlerle açıklamışım. Kur'an'dan o ayetler okuyarak hadislerin vahiy olduğunu tespit etmeye çalışmışızdır. İslam ulemasının ehli sünnetinin ışığında. Doktor Avad diyor ki, Taha suresinin 96. ayetinde yalancı peygamber Reşat Halife diyor ki, Allah Celle Celaluhu Hazreti Musa ile konuşurken Allah'ın konuşma sesi toprağa isabet etti.
Samiri de o topraktan aldı, altınların üzerine attı, bir buzağı yaptı. Buzağıdan buzağı böğürdü, ses çıkardı. Yalancı peygamber Reşat diyor ki, işte o Allah'ın sesiydi buzağının ağzından çıkan. Oysa ki Kur'an böyle demiyor. Kur'an diyor ki, Hazreti Musa Samiri'ye sordu. Samiri, ne yapıyorsun sen böyle? Dedi ki ben Cebrail'in atının bastığı yeri gördüm. Ayağının bastığı yerde toprak aldım. Altınların üzerine attım. Böyle bir buzağı meydana geldi. Reşat Halife de böyle dinsizlik yapıyor. Buzağının ağzından çıkan o böğürme sesi Allah'ın sesidir diyor. Haşa ve kella. Şimdi bu nasıl bir meal? Kur'an nasıl meal vermiş? Kardeşlerim, ben bu ayetleri araştırarak size konuşuyorum. Şimdi burada Reşat'ın peşinde giden teslim olmuşlar. Adam neye teslim olduğunu bilmiyor. Dinsizliğe, küfre, inkarcılığa teslim olmuş. Museylemetül Kezzab'ın peşinde gidiyor. Neye teslim olduğunu bilmiyor. Teslim olanlar diyor. Ya oğlum, neye teslim olmuşsun? Bir bak bakalım. Buzağının ağzında çıkan Allah'ın sesi olabilir mi? Allah'ın sesi yaratılmamıştır. O Allah'ın sıfatıdır. Allah'ın kelamı yaratılmamıştır. Ezelidir. Nasıl toprağa işledi, topraktan aldınız, buzağının sesine benzettiniz? İşte Reşat Halife bu. Şimdi buradaki Reşat'ın adamları, ümmeti bazı şeyler okuyorlar, bazı ayetleri okuyorlar, hayret ediyorum. Ulan aslanım, nereden çıkarıyorsun bu manaları? Reşat Halife peygamberimizden aldık. Resul Hazret Reşat'tan aldık. Yahu Reşat kafirdir. Onun sözüne itibar edilmez. Onun verdiği manalar asla dikkate alınmaz. Evet muhterem kardeşler. İşte Reşat Halife'nin Allah'a karşı olan edepsizliği, terbiyesizliği ta ahlaksızlığın dibine vurmuştur. Evet, maalesef, maalesef, maalesef böyle azgınlıklar yapılıyorlar. Kur'an-ı Kerim'de bu yalancı peygamber olan Reşat Halife'nin dediğine yakından uzaktan ilgisi var mı? Bu diyor ki bana tabi olun, ben Resulüm. Hazreti Muhammed'in getirdiği 1400 küsür senedir bu hak olan dini bırakın, gelin benim gibi bir yalancı peygamberin peşine gidin.
Onun getirdiği yeni din Amerikan kafirlerinin bilmem hangi dehlizlerinde kendisini paraya boğmuşlar. Ondan sonra satın almışlar. Yalancı peygamber ilan etmişler. O da diyor ki bana tabi olun diyor. Biz de dinimizi bırakacağız, gideceğiz. Bu dinsiz herifin peşine takılacağız. Dinimizi, diyanetimizi, peygamberimizi, hadis ve sünnetimizi bırakacağız. Bunlara uyacağız. Kafir Amerika'nın bandarası altına gireceğiz. Bunu biz Müslümanlar yapmayız. Eziliriz, kırılırız, dökülürüz ama yapmayız. Diyor ki Amerika toplumu diyor, Suudi Arabistan'dan da, Mısır'dan da, şundan da, şundan da daha iyidir, daha temizdir, daha karakterlidir. Yaşar, eğer sen peygamber olsaydın gavur Amerika'yı övmezdin. Yaşar Nuri'ye de sesleniyorum madem ağzıma geldi. Reşat Halife, Amerika'nın yeryüzünde yaptığı dinsizliği, ahlaksızlığı görüyor musun? Anlıyor musun? Afrika'da acından ölen o siyah insanın ağzındaki lokmayı götürüyor batılı kafir, Amerika kafiri, kendi huzurlu yaşasın diye onu acından öldürüyor. Irak'a girdiler, demokrasi dediler, kan gözyaşı getirdiler. Afganistan'a girdiler, yaktı yıktılar. Suriye'ye girdiler, yaktı yıktılar. Amerikan ve Batı kadar ahlaksız, dinsiz, imansız İran Şiaları da böyledir. İran İslam Cumhuriyeti değildir. İran Mecusi Cumhuriyeti'dir. Evet. İran Amerika'dan daha gavurdur, İngiltere'den daha gavurdur, Batı'dan daha gavurdur. İslam dünyası ne kadar zarar görmüşse, ezilmişse bu kafir 12 imamcı Şialar tarafından görmüştür. Şu anda da onu çekiyoruz. Suriye'ye bakın, Irak'a bakın, Afganistan'a bakın, Yemen'e bakın. Ne kadar ahlaksızlık, gavurluk varsa İran tarafından yapılıyor. Afganistan'da ve diğer yerlerde Müslümanları Amerika ile beraber ezip döktüler. Ahmedi Necat öyle demişti. Biz bu Amerikalılara yaranamadık. Getirdik onları Irak'a koyduk, Afganistan'a koyduk. Yine de yaranamadık.